Başkanımızın da bir açıklaması oldu. Ee, biz de bunu belirtiyoruz aslında. Ee, tabii ki transfer yapacağız. Ee, transfer yapmak için o çalışmalar sürüyor. Yani Galatasaray kadrosuna e, gerçekten e, iyi oyuncular almamız gerekiyor. Çünkü önemli oyunculara sahibiz. Bu yaz döneminde önemli oyuncular kadromuza kattık. Burada da e, bu transferi yapacağız, istiyoruz. Yani e, bununla ilgili de çalışmalar sürüyor. Ama dediğim gibi çok elit oyunculara gittiğinizde e, gerçekten e, burada biraz yavaş ve e, süre alan görüşmeler olabiliyor. Ama yani hiç merak etmesinler, bu konuda e, çalışmalarımız sürüyor. Yani onları mutlu edecek, onlara layık olacak oyuncular kadromuza katacağız, kadromuzu güçlendireceğiz. Yani hepimiz hemfikiriz. E, sadece dediğim gibi yani bazen yani istediğiniz oyuncuları, iyi oyuncuları getirmek belli bir süreler alabiliyor ama önemli olan bu oyunculara ulaşabilmek. Bunu sezon başı